Tema Park oynuyoruz. Şu anda yetişeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Ne diyor Riders? Tamam. <clears throat> Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 10 abonede yeni video çekeceğim. O yüzden yok, yok pardon, 10 like'da yeni video çekeceğim o zaman. Eğer <clears throat> devam etmeyi istiyorsanız 10 like'da direkt yeni bölüm arkadaşlar. Haberiniz olsun. Anneciğim. Anneciğim. Bu da buraya mı? Anneciğim. Aa, bunu şuraya. Niye? Önlem olarak şurada varaydık. Neyse herhalde buradaki şey nerede? Şey yani. Yol yok. Oyun nasıl? Lan yol yok. Yemiş. Kapa. Benim neresi? Yok lan benim neresi? Bu mu? Arkadaşlar. Open. He. Tamam. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Bunu mu koyacağım? Neyse. Ne? Oğlum pizza koyacak. Pizza kâr ederdi. Neyse. Ya orada bir tane daha oyun oynamıştım. Challenge Combat adlı bir oyun. Onu yükleyemedim. Niye yüklemedi bilmiyorum. Eğer yorumlarda neden yüklemediğini söyleseniz de sevinirim. Ben YouTube'a yeni başladım o yüzden. Tamam. Build mod. Tamam, çıkıyorum. Back. Heh. Ve bizi saldı. Yes be. Bu ne arkadaş ya? YouTube kanalımda çok popüler değil. Benim de babarım da çok popüler. Niye? Neyse arkadaşlar. Takıntı vermeyeceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yine bu adam kalsın. Bu ne? Aa, ne güzelmiş.
Yuppi. Neyse. Çık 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 çık. Çok iyi oynayacak. Nasıl oynayacağız? Hadi inşa edelim. Ve ben bakta kaldım. Bir kere de bakta kalmasam olmuyor mu kardeş? Lan sen mi yapabiliyormuşum? Niye bir tane yapabiliyorum? Ben ya niye? Neyse. Ben de o zaman pizzacı koyarım. Evet, pizzacı. Pizza. La pizza pizza. Oğlum pizza pizza. La oğlum. He oymuş. La oğlum pizza. Şuraya Arsamın en şey. Yok, yapamıyorum. Sıfırmış. Ya bilmiyorum ben ya. Benim 16 kişim var. Evet. Yok, 17'ymiş. Verden o Verden diye birisini geçmişiz. Nasıl geçtim lan ben? Biz birisini geçer miydik ya? Niye yapamıyorum? Bir yap. Yapamıyorum. Yapamıyorum. <coughs> Yapamadım ya. Bu ne? Kayıtta 5 dakika oldu. 10 dakika yapacaktım arkadaş ya.
Niye yapamıyorum acaba? Bu ne? Aa. Teşekkür ederim. Bu niye? 200 kredi verdi. Ne işime yarayacak ki bu? Neyse. Ve hala yapamıyorum. Ya! Ne yapacağım ben ya? Yok şaka gibi ya. He, böyle mi açılıyordu? Anladım. Özür dilerim. Özür dilerim. Hadi lan. Ladi sene. Ladi sene. Evet, oradakini yapabileceğim. Başlayalım. Riders. Hangi şeyleri yapabilecektim? Kandırmışlar beni. Dur bekle bekle. Ha, gel lan buraya. Gelme. Ya da gelme. Sen de gelme. Lan ben ne yapayım ya? Şunu ver. Tamam, bunu yapabiliriz. Herhalde, umarım yani, herhalde. Sonunda be. Gel lan buraya. Nerede lan bu?
Ve normal yol. Koy. İşimizi yaptık.
Köftelerin hepsi vardır. Çorba var.
Haftaya cumartesi bayram. 1 Mart 29. 29 çekiyormuş.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. 10 like'da yeni video, haberiniz olsun. Sonra kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.